Delali ma ewro Çermik de dewda İncikoy'de İnkoya Cerine.
<laughs> Evet. Yerinde.
Ama e, bira Reşat ya qisey bikim.
Doğruya başlasın.
E bira e, ti e, na dewraya?
Evet, ne doğru.
Ha, ceneka to jî?
Acı Çermik fa çolara fakat rona tiyametek mesela.
He.
Panda sara ma zevce ya. bin dokuz yüz yetmiş tarihte ma zevceyime.
He. He. E, Allah şima mesut kiro.
Allah razı olsun, sağ olasın.
He. E, dew senin o, hayat senin o.
Valla hayat normal yani hayat normal hayat hayat
Hayat çin ya, çin ya.
He.
Awa ma çin ya.
ava ma asas çine doğrusu ya yani şebeke suyu ma çin nika.
He. E.
Men ki ben ma çamaşır
Devlet mari
E.
kulamış mekardım.
E.
şebeke suyu ardı devlet nika av pesava çin ya.
He. E, gerek sontaj burada.
Gel sontaj be sontaj ki devlet de kan ma ne ona sanki na. Ne?
E, muhtar kamu?
Muhtar birayı min o goşpan ekono açık acı yani.
E, belki muhtar peki ne sontaj ne ait Büyükşehir o Diyarbakır yoksa e, e, kamyo yani kaymakamlık?
He. E vallahi ez ey ne zaman valla sabah ez Kurdi ez ey ne zaman belki belki koydu koydu büyük şeydir.
E, Diski. Diski Avankay Büyükşehir. E, e, belediye.
Evet.
Peki ray şima senini?
Ray bozuk ray.
Berbat.
Berbat vallahi bu.
E, kanalizasyon devlet mi?
Çin Kanalı çin o.
E,
Tuvalete ma ayıp olmasın.
e,
Çiye, kuyu. Ben o pır ma hu ayıp olmasın çasarrafını ma verjem sokmuşken ben çeken pislik yani kadar çin yo.
anzan. E, e, e.
Çin yo.
Peki tişini ne devi kırdasıyor e Çermik devi kırdasıyor senin ne?
Devi Kırdasiyan vallahi bu lajike ma bu İstanbul'a vuru iyice çağırır geyim yaşası ardo may araba da huwa şimdi devan geyreme alt kadısını viraşto.
E, e,
Miyane devi parke daşi kar hatta kapı de fek.
e.
Ondan sonra zöbi devi pero asfalt kardı.
Mabeyne devo.
Ma be devan asfalt. Mesela ma var devre jev keye kama se metro dise metro duru eğri asfalt barda kapı de ver.
Peki ne devanı ma Zazayo ray seni?
Zaten taba çin
E, mesela tiyara Sukra hatta Bavank hatta Karakaya ray seni ne?
Çin çin etya aynı ray pero todi vati jode ho millet vekili ma Hasan Deger be vati Ankara İstanbul dümdüz Diyarbakır Çermik Kertü Kürt.
E, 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 e.
Kertü Kürt araba şuna Allah kota kota metro jo kanal metro jo kasan kuyu da opero ray bozuğu ray ray bozuğu Çin yo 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 parke çin yo av şimdi malasa bu maşini devanı kırdasına geleme iyi elektrik e, ceyrani hataneci nika demir beton direk anışa e, nane ro.
E, ray ray ma Zazayo bazı kanalizasyonu devan Zazayo jini viraşto. E, asfalt çini kardı. Ha, parke marke çiniyor. Avcı çiniyor. E. He. E.
İmat ya direk bir çevte hama hama telikon ipi ceyrani mafını biryeno fena.
E. E. Peki ne ray ray e, mabini Devo, miyane devo parke, asfalt, no aite kaymakamlığı yoksa büyükşehir H D P e, bonucu ha.
Adı. Ha. Ha. Tahmin kena nika büyük şehirde şehir bonocu. Tahmin kena. Veri kaymakam mı nika koto büyük belediye şehri dest.
E, büyükşehir. E savan yani eyvan Çermik'i devi zazı ma rey ne dane?
He, he. Ne zani AK Partili?
E, ma jir hizmet ekan.
Ma ne ke ma doğrusu eb xo dest sarıyor AK Parti de üye vanı ez.
E. Tamam.
He. Dest sarıyor ez üye vanı.
E.
Ez be AK Parti jî raya xo jew cay nêdan açık He.
E. E. E ama bu mira mesela var AK Parti Erdoğan aro şu bu fakat bu çi var dakika.
He. Hayır, hayır. Hayır. He.
Jew çi Erdoğan'ı goş demişi ey vajî mesela Çermik de kanalizasyon o e, tibacı ki süzülme ne beno o arıtma ne beno o şunu lamia ve bir de habirmayet şunu lamia jara şunu bir sürü sene devi pa avra zehir zehirlemiş be.
He. La evet. He. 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 Hı hı. Evet. Şunu lam ya, aynı aynı ona. Ee, esa, evet, evet. Kes ne vakit avdı banyo banyo. Yani mardin nişan şu banyo bu avdı.
E, kaç kulece hayvan masay masay ha.
Pislik o tünü ma veri veri bir serrabe yiri sarra ma bir şey la da çermuge.
Hı. Ha.
Hatta Fırat yetek. Ya ro yetek ma vajım.
Royet ha.
Yani ma xuri avcıra verdi. Ama nika imkansız o.
Ha, pak. Berbata.
Berbat. Kesinlikle.
Nika la o kanalizasyon Çermik lazı sinem bir bol.
Evet.
Hem de he.
E, e, doğru ya. Ha.
He.
Ha. Ha.
He. He. Yani no çareci yani münasebat yani Erdoğan ju çiğci goş demişim.
Ha. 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 Ha.
Bak kancu belediye başkanı yok ke, reis belediye yok ke, arıtma mevrazo kanalizasyon arıtma mevrazo dısarı hapse cesto va.
Ha.
Dısarı cire hapis ceza.
E, mısta mısta o kerdo.
E, ama sekart sekart ne itiraz kart bazı partiyo eke C H P eke H D P kamu ne zaman Anayasa Mahkemesi itiraz kart o kanun havada.
Ha. Ha ha. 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 E, hesabı ziniye mi ya?
Yani belediye başkanı dısarı hapis cezası havada kanunu aratma havada.
Hı hı. Ha, hava ya. E, sonuç ne olacak?
Yani bu mi göre ez Çermik de verdi dısarı, hiri sarı belediye başkanı Çermik Mehmet Akdağ Katip.
O da sabah sonuç edecek. Ha. Evet. Hı hı. Hakta, evet, evet.
Ez ey sero vinartum va ya günah kanalizasyon tene va ez buni müracaat kar pancas milyar cire proje bedeli ame cire vis dönüm arazi vaşt kandı dola dolandı av süz, süze kire e, arıtma bikre vis dönüm.
Hı hı. Hı hı. He. E, sürekli evet. Hı hı.
Ey ciddi mabende hastahane ve Hacı Musa vis dönüm arazi di.
Evet.
Fakat seni ko diski dest Büyükşehir Belediyesi H D P dest vaya va Çermikce va hizmet çi lüzum keno.
He. E, dest nasafra ne ki? Çir ne kene, hizmet ne kene, ne kene.
Ne kart, iptal kart. Nika o arazi o vis dönüm arazi herkes xure gurto peramuna guru da kar mezeli.
E,
Cay mezelu kardo. O arazi dest raşi.
gama beni to to va ke ray şima senine.
He. He. He.
Ray ma no çar panc seriyo projede goya asfalt karde mare.
Asfalt.
E.
Asfalt göstermiş keni.
E.
Kandırıcıya. Kandırıcı yani.
E. E. Azme kere.
Ha peynene ma.
Azme harfine ha.
Ha harbine. Ma de biraz, ma de biraz, ma de biraz.
E.
Hala biraz, çimal biraz tane da biraz.
Taban ne kana? Peki vallahi hak yok ma Zazay kurucu parti ronu. Bu niye?
Ee, Roni,
Gerek ronu mu?
Hakikaten
var Roni ma.
Ronu ya çünkü mari vayrı.
Ma nika, he, ma nika herkes, e, nika herkes o
Valla şeş heft milyon Zaza esto. Ha.
Mare parti lazım niye abi?
dava xo nêbîno.
E.
He?
Ha.
Abi mare parti lazım niye? Ne ne tane parti esti.
E. E.
Gerek çin mare parti marti lazım. Wa bere wa bere insanete ayrım ayrım mekri wa adam gibi çalış be kam kam yenirse
E ne? E. Bugro ya.
Vallahi oğlum nika açık açık
boş.
E.
AK Parti hükümeti esto ya.
E.
Aslan ayrım nêkeno.
E.
Aslan ayrım nêkeno.
Hı hı.
Ma cira jî nêqehrîm, qewa yani ma dîna ser tepiye biraz o.
E. E. Ama veri vakit AK Partisi hizmet ayna bin ne ki?
He. Bi.
Bunu raya besin karı asfalt.
Viraştî e, o nameyê mi xo vîra ka qeymeqam bey verîn o no ne o verîn jî na raya ma direwşe.
E. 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 Viraştı.
Allah razı bi to ra jî, ey ra jî parke daşî kardı, ard nijmeten ey da na ray tek baba da Gelincik Dağı.
E. Hı hı. E. E.
Aynen mare söz da va ez beri Gelincik Dağı, ondan sonra va ez jo teleferik kurmuş kiri, va turist bero Gelincik Dağı, bu ne to zavana ki Gelincik Dağı de mesela gelin esta.
E. E. E.
Ez vana ki mesela damat e, tabi tabi.
E. Hakikaten koy şuma weş ne ki? E.
Ez vana ki damat bi, damat piyê min rahmeti va dezay ma ame jew balta da pro, etorin da pro şikit.
Torzin. Şık. O desta biraz mı bir heykel.
E, ma cenera sayma demet desta baba.
Wini ban.
Aynen aynı ba insan oğlu insan yani. E, heykal baba ayıp olmasın aynen.
Heykel desta biraz.
Yani haşa jew hayacı te çene be. Zor bir mevcut baba.
E.
Linge kolu cabri.
Viraştı bu.
Hona hani jo merdimi hona jî nika cay lingan de ci vindarte wo.
Beş tane hem de zey mardimi bine ki. E.
Caw cira qopax kerdo.
Ma roşun binem inşallah ha.
E. Kısmet bi kam roj nesib bise bi ma ayna tora şimpiya fotoğraf ece banjı çi bike.
E. Tamam. Tamam.
O
Tivane ne devan ma Zazayarı hind hizmet çiniyor.
he. Ne ne vallahi hizmet şunu vallahi şunu.
E, ya eke ya ama ke devlet cara para reşenase
Evet.
Beş tanesi.
pernare reşe no Kırdasi no Türk no Zaza ayrım kana ne?
Jo
Abi no ayrım ayrım ne de yani zaza maza fark ne keno.
Ne? E. E.
Ma ayrım ayrım ma çiniyor.
E.
Wa bir raya ma biraz.
Va biraz ne ki?
Wa bir raya ma biraz kardeşim mare
tabi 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 ayrım ma ne ya ma masa çar bu.
E, e, ayrım ne?
mare ayrım ayrım mare mare
Peki te te rayara memnun ne ray weşe?
Ray koya başı ray ma
ne ray koti weşe abi?
E.
Koti weşe.
ray
Peki raya besini tişi?
Eb بخوش ما پیاشیم پیا پیا ما
E, bu me bra
Ha.
ها
şeni bu bra.
Ne ne şuna
E.
ها
monitör abi? Siz sadece bengi meşan baso.
E. Peki te raya besini kaşiye?
Ne şey abi.
Ne şey?
ما شی دو چی نشی ما ما قره خیر من داشتا
Şimdi ee
E.
تو تو رای
Peki aray aray weşa yoksa raya gire kuçe weşa?
رای گره قوچه روان سرکاری بینا روان روان دواری سرکاری بینا
E. Ha? E, ha, tamam.
Abi biraz mesela asfalt ya
E.
فر رای برش جو
asfalt ya ikena raya ama ne
E.
Çermik toprağı de
biraz işte.
E.
Deve Çermug'e Elbuşağı rayacı asfalt kerdi esmer.
He he. He he.
Bir kuyu köyü vane asfalt kerdi. Fına e, Kilohaya eski isim Kalaş köyü asfalt kerdi.
He. Kilo, kilo yok. He.
Aşağı Şeyhan vane asfalt kerdi. Yukarı Şeyhan asfalt kerdi. Ane deve. Çermik toprağı da ne devi kerdi. Yani ne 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 Zazaya deve Zazaya zamanı.
Sinak, Sinak asfalt karda. He, Sinak, Bavank, Karakaya, Çolan.
Ne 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 bu ne deve zore bana. Ne ne maalesef maalesef maalesef.
He.
Şeyhanu Cerin Corun asfalta deve Çermik ha, Zazayan.
He. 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 He.
Ondan sonra Elbuşağı bir Elkan vane. Ondan sonra bir esto Kuyu köyü mesela. E, Fına Kalaş.
Peki bir de kiloyan kanalizasyon viraşto?
Ane devi hayır.
Ne viraşto?
Bir için yok.
He.
Hayır. Ha.
Çünkü yazan Sinak için, Yeniköy için yok.
Elkan için yok. Ha. E, Yeniköy Çüngüş'e bağlı ama İma çiniyor maalesef.
Yeniköy cerin, cerinde. Ne ne eşma eşma.
Ne Madesto, ne Habermandesto, ne Hasudesto, ne Çolandesto, ne Akragdesto.
He. He. He.
Hatta ni roy fek o ki devi Zazayani yani no çay kesane hasra mesela la no karşı.
He. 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 He.
Taba çiniyor.
Nino reya xo de AK Parti ne H D P ne de?
Ha, de AK Parti. De AK Parti tabii.
H D P ne? Ha coran.
Bolun de AK Parti. Ha, de AK Parti pernece.
Mecbur. Ma juna çi da ne ma kanalizasyon ra baskar.
Ha ha.
E kanalizasyon hete tatil köyü esta.
Ha.
Pırde Hebirmani peya çay bahçeli lokanta este.
Ha. Ha.
Tivane yani a boyra insan beni rahatsız ne beni?
Beni.
Beni çini beni.
He.
Beni.
Beni.
Beni, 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 beni.
He. Beni rahatsız.
Seni ne beni?
He he.
Seni ne beni?
Ya turizm ne
Anıyorsa ma ameme, ma ameme o kala okulu verdi. Biz yirmi sene turist ver ama ameşe.
He.
Hatta lari ki ma baba estiya kana ne dezgah çine orun ba buna raştı bir kat xore geyme şesi roşana diyaz.
He, tamam. Tamam.
Ama şu bir yani nameyci vano tatil köyü ya tatil köyü uli ben o kaşma.
Ya boy boyra beni rahatsız av pisa.
La boyra beni kaza yapıca kabra başına ne vraştoji.
Ee, İnşallah ama ev pirde peramuna pirde Hebirmani biya goş ne kan?
Tabi bir başına ona mendo bolaj mendo bolaj ne kerdo.
He. Peki ne var no pirde Hebirmani kami da viraşten kam bu satam kesvano ne vana?
Vallahi ez iyi ne zanane. He.
Yani ne var fayda komutanı biyo ne var?
He. Ey vallahi hiç kesim bir çiğ ne vato ez he.
Ja e,
Hı.
derdi desühire sarı.
He.
Akrakra Bilal sosma savaşta.
He.
Roje Emre va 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 komutan va ne ne pirdisero va Arabi girdi ravere tonajlı.
He. He.
Hewta heştay ton.
He. Doğruya. Doğruya, doğruya.
E vali brjne.
He, şikeno, şikeno.
Va jew jew çare bivini cire.
He, he.
E, o çağ maşim vali jew yazıyor gro des poş ton ya veşi arabayı meşere.
He, he. He, yük. Meşre, he.
Bar yapan.
Doğruya.
E o yazı mavuz o zaman Savcı İsmail Bey be madacı eykar yasak.
Evet. Hı hı.
Hı hı.
E kar yasağı da mecburen pirdo bin viraşt.
Hı hı. Evet. E, ama rındika işte.
Cay bi elok bi turistik bi weş ha aha.
He, bu yaş rındika işte.
Ee, ya kes welat xo bigroyo.
He. Rındo. Bu anikaja o şelale bahçesi viraşto yani bolcu veşo.
Bigroyo. Ee, Sinavi aynı diyor.
He, bu hoş yani ma peygamber ma ma şimjad yemek jî var. Ondan sonra bazı her roj hani veyvewjî beno yani hakikaten weşo. Yani jo dost meymanê to bero beşo ja.
Ee, bir de bunuma Ee.
He, weşo. Süper yer. He.
Peki o koy şmajı teyr vani koy vigvek ne ki Türkçe vani Gelincik Dağı.
He. He, koy bebeket. Gelincik Dağı vanê.
Türkçe vani Gelincik.
He, Tirkî vanê Gelincik ma
Peki şma qayil roje tiya çay bahçesi biraz turizm ha.
razı ma. Ma razı mı?
Kaç kuruş şma cira nan buro.
Hatta hani raya ma ki vireşt ya min nameyê kaymakam bey xo vîra kerd.
Ha.
O hatta hani tiya ne Gelincik Dağı ver jiyame ma va eja çi dananê ez.
Ha. Ha. Ha.
Yani bir park yeri, durak yeri dana araba re bedava dananê yani pulsuz para ma va aynı mülkiyet tapuluyor jî.
Ha. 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 Ve yeter ki beret ya.
Va bero tiya. Va tamam yaparım.
Hı hı.
Cor niye ama o cirde dövüşü ma Mehmet proje esta.
Ama proje esta hona. Esta.